Arkadaşlar merhaba, Son of Egypt 2 oynadık da 3'ü mü es geçeceğiz be dedim. Yine hızlı da gördüğünüz gibi otomasyondayız. Şöyle bir limitimi de seçeyim. 100'den başlayalım. Yani madem güneş temalı oyunlar oynanıyor bu hafta, ya kuruşuna kadar zaten Son of Egypt 2'den sonra devam ettiğimi görüyorsunuz. Biz bu Mısır'ın güneşine tutkunuz arkadaşlar. Ki kendisine Mısır mitolojisinde bildiğim kadarıyla Muhammed Salah deniliyor. Emin olmamakla beraber Mo Salah diye kısaltanlar da var. Biz Mısır'ın güneşine tutkunuz. Bizi kimse Mısır'ın güneşini sevmemekle suçlayamaz. Onu bir söyleyeyim. Aşağıya Anadolu Casino'nun Telegram linkini vesaire bıraktım. Yani oradan gidip bu güneş temalı oyunlarda sizi nelerin beklediğini kontrol edebilirsiniz. Onu söyleyebilirim size. Bu hafta iyi bir hafta. Yani bu hafta altın bir slot haftası, altın bir kasino haftası. Anadolu Kasino'da onu söyleyebilirim. Yani yüzden böyle atıyoruz ufak ufak. Altın keseleri, o Mısır az, tutan kamonlar, tutan kuponlar, yatan kuponlar ve acayip acayip figürler yani. Illuminati mi yaptı bunu, kim yaptı bilmiyorum ki ben. Nasıl bir dünya bu Mısır. Bana güneşi ver kardeşim. Bana güneşi ver. Yani Wolf Gold'da nasıl <coughs> dolunayı veriyorsan burada da güneşi vereceksin. Ya slot dünyası da bir nevi şey gibi yani ilkel çağ, Neandertaller gibi güneşe ve aya tapma durumları var. Hep bir güneş teması, ay teması. Ama ben aya birazcık daha tutkunum arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Ezhel'in de şarkısında bahsettiği gibi. Götür beni uzaya, aya, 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 u. Yani bu kadar. Yani çok da iyi akmadı. Bazen akar, bazen akmaz. Yani ne diyeyim. Hulusi akar. Aksın da yani ama maalesef iyiye gitmiyor. Bazı şeyler de böyle belki bekleterek daha iyi olacaktır. Yani onu da bilemiyorum açıkçası ya. Göreceğizdir. A dostlar. Aha. Nine. Nema. Hayır. Olmadı yar. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor güneşini görmeden yani. Son of Egypt 3. Sana güvendik.
2'yi oynadık. Yetmez ama evet dedik. Sonra 3'e geçtik. 3'te de bunu yapıyorsun bize. Bu hiç yakışıklı bir tutum değil. Yani şu an Son of Egypt 3, 3 ya da daha İngiliz 3 falan gibi. O T, H sesini biz çıkartamıyoruz ya. Bu ayıp ya. Ya bu artık yani ünlü bir filozofun dediği gibi yani Serdar sen sikmiyorsun, tecavüz ediyorsun diyor ya. Aynısını yaşıyoruz burada yani. Bu o filozofun adını hiçbir zaman bilmedik tabii ki. Çok eridik abi. 17 binlerdeyiz ya. Daha 17, 17, 17, 17'ymiş gibi bir durumdayız. Of, şöyle bir güneş atsın ya. Güneş atsın abi. Bir güneşi görelim abi. Güneş abi. Güneş lütfen ya. Güneş. Yani gölge etme başka ihsan istemez. Diyor ya Diyojen. İşte güneşi görsen mutluyum Diyojen sen de ama diyemiyorsun. Yani demek istiyorsun ama güneşler yetersiz. Yani çünkü güneşin ışığının girmediği eve doktor girermiş. Yani bu da çok acayip bir bilimsel realitedir yani. Bu Illinois Üniversitesi'nin 1966'da yaptığı bir araştırmada çıkan sonuç diye biliyorum. Ama tam da emin değilim. Son of Egypt 3'teyiz ve durum olarak pek güçteyiz. Dipteyiz, sondayız, deplasmandayız belki de, bilemiyorum. Bir depresyon olmadığı ortada. Fakat abi gel artık ya. Ağzımın yayını ya. Of. Yordun beni ya. Titret bizi artık. Titret. Titrettin bizi. Ya gerçekten hiç olmadı ya. Hiç yakışık almadı. Hoş tavırlar değil bunlar. Son of Egypt. Daha ne diyeyim ben sana? Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin reis. Bizi bitirdin. Vallahi bizi bitirmişsen. Vay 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 vay. Benim babam, benim anam, benim canım. Gel hele bana bir free spin ver. Rahatiye bas sen. Siye ben <laughs> murra getirmişim size. Ya lütfen ya. Lütfen. Lütfen artık gel ya. Oha. Çüş.
Ya hadi abi ya. Hadi abi. Hadi kurban olduğum haydi da yani seni mi bekleyeceğiz biz ya? Biz ne yapıyoruz? Godoy'u mu bekliyoruz biz? Bu nedir ya? Bu ne? Bu ne saçma bir gelmeme serisi ya. Ağladık diye gelsin şimdi. Yok, o da yok. Hani ağlamayana meme yok, ağlayana meme olduğu noktasında da kimi insanların kafalarındaki soru işaretlerini gideren hiçbir çıktı göremiyorum burada. Onu da söyleyeyim. Cümlenin kısalığına bayıldım. Bayıldım ya. Ya bir altın kesesi ver oraya, bir şey ver be, Allah'lıs be. Gitti kasa gitti be. Pis. Pis Son of Egypt. Övdük yok. Eski Mısır'da bir tanrı. Ra. Boru sesi. T. Ya olsun yani. Sen çengel bulmacanın bir parçasısın. Mısır. Ra. Bu nedir ya? Bu nedir abi? Vallahi bıktık ya. Yıldık ya. Yıldık ya. Vallahi yıldık. Billahi yıldık ya. Bu olmaz. Ya bu. Ya olacak şey var. Olmayacak şey var. Olacak o kadar diye de bir mizah şov var. Vallahi yıldık. Bıktık ya. Bıktık. Vallahi bıktık. Olacak gibi değil ya. Ver iki tane daha güneş ver bari. Allah'ın cezası ver ya. <coughs> Kanser ettin bizi ya. Aha bir tane daha. Oy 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 oy. <coughs> Bakalım. Yani bir şey yapması lazım. Bir mini mi, minor mı, major mı, grand mi, royal mi? Yok. Yok abi. Ya gerçekten bu mu? Bu kadar mı? Bu kadar mı acımasız oldu? Hah, don sen. Haydi, haydi güzel bir şeyler. Haydi güzel bir şeyler. Haydi li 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 yar. Haydi ya. Oy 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 oy. Bakın orada bir sürpriz var. Kenan Doğulu'nun güneş kolyesi gibi parıl parıl parlar, ışıl ışıl yanar, mavi mavi boncuklar dağıtır, hep kandırır, duruyor orada. Göreceğizdir a dostlar. Major mı? What bitch? What bitch? What yani hakikaten inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Tak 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 tak. Bekledik. Beklediğimize değdi mi? Fazlasıyla değdi, fazlasıyla.
23.000. Kuzeyden güneye, doğudan batıya 23.000. Nereden bakarsan bak. Donat. Önden arkaya, yukarıdan aşağıya. Donat. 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 Dunkin' Donat. Donat be. Şöyle düzlükte yaşanan bir aşk olsun diye 35.000'e gelmeye çalışıyorum şu an. Ondan sonra da ya yukarıya gideriz ya aşağıya diye. Şöyle 87,5. 1.25 varsa <laughs> 1.25 de yapayım ya. Uğraşmayayım değil mi de? Tamam gibi miyiz? Bence tamam gibiyiz. Kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Güzel geldi bu güneş serisi. Yazınız güzel geçsin ve hoşça kalın.